Amerikan doları Japon yeni karşısında son kırk yılın en değerli seviyesine geldi. Bu bizi neden ilgilendiriyor, neden önemli? Bununla ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. Şimdi yüz elli beş Japon yeni iki bin yirmi dört Mayıs itibariyle bir dolar yüz elli beş Japon yenine denk. En son bin dokuz yüz seksen altıda yakın seviyelere gelmiş. E, bu şundan dolayı çok önemli. yirmi trilyon dolar carry trade, yani para ticareti olarak dünyaya dağılmış durumda Japonya'dan. Yani Japonya'dan Japon yeniyle borç alıp başka ülkelerde o ülkenin para birimiyle faize yatırılıyor. Misal olarak bir do- dolarlık Japon yeni borç alırsanız şu anda yüz elli beş Japon yeni borç almış oluyorsunuz. Bunu dolara çevirip dolara yatırdığınızda senelik yüzde beş faiz var. Japonya'da ise faiz şu anda yüzde sıfır nokta sıfır beş, yok denecek kadar az. Daha öncesinde de eksideydi bu faiz. Yıllardır eksi olarak devam etmiş. İlk defa artı faize geçti Japonya. Dolayısıyla da Japonya'dan borç alıp gidip başka ülkeye faize yatırıp e, gelip sonra da Japon yeniyle o borcu ödüyorsunuz. Yani faiz geliri geldikçe siz burada e, aldığınız kredinin taksitini Japon yeniyle ödüyorsunuz. Buradaki tek risk Japon yeninin değer kazanması. Eğer Japon yeni değer kazanırsa e, zarara geçersiniz. De-, değer kazanmadığı sürece veya değeri kaybettiği sürece kârdasınız. Şu anda Japon yeniyle bu işi yapanlar inanılmaz bir kar etmiş durumdalar. Neredeydi grafiğimiz? Buradaydı. Yani şurada Japon yeniyle yirmi yıllık kredi aldığınızı düşünsenize. Sırf hiçbir şey faize yatırmasanız yüzde elli kârdasınız. Bir de faize yatırdığını düşünün dolar bazında. Ee, ortalama yüzde üç de oradan deseniz yıllık inanılmaz bir kar yapılıyor şu anda. Ancak bu döngü bir yerde tersine dönecek. Nerede dönecek? Bazı ekonomistler şuralarda demişti Japon yeni alın diye. Ancak o zamandan beri de yüzde elli değer kaybetti Japon yeni. Şimdi buradaki ilk emare benim şahsi görüşüm, e, trade defisitten bunu anlayabiliriz. Yani ilk defa Japonya fazla verdi. Ticaret fazlası verdi. Çok uzun süre sonra. iki yıl sonra ticaret fazlası verdi. <clears throat> Şimdi buralarda da ticaret fazlası vermiş. Şu yıllara bakalım mesela. Bir ver, bir fazlaya geçmiş, bir eksiye geçmiş. Bu, bu nedir? iki bin on dokuzda iki bin yirmi bir arasına bakalım ne olmuş Japon yeni. iki bin on dokuz yüz on bir yüz dokuz, bakın aynı seviyede devam etmiş, görüyor musunuz?
Yani ticaret e, trade deficit nedir? Alsat arasındaki fark, fark balance nedir? Dengesi, ticaret dengesi e, birbirini götürdüğü zamanlarda Japon yeninin değeri sabit kalmış. E, eksiye düşmeye başladığı zaman da Japon yeni değer kaybetmiş. Çok uzun sürede de hep eksi ve ilk defa artıya gelmiş. Şimdi bir, birkaç ay boyunca bunu izlememiz lazım. Bu artış miktarı sürekli pozitif kalırsa ve artarsa e, sonrasında şuna da bakalım. Şu da gösteriyor zaten. Yani bir fikir veriyor. E, artıya geçmeye devam ederse, yani şurası gibi olursa, hep artı devam ederse Japon yeni değer kazanacaktır. Eksiye de devam ederse, yani bir artı bir eksi yaparsa değeri sabit kalacaktır. Sürekli böyle büyük miktarlarda eksi devam ederse değeri de düşmeye devam edecektir. Benim şahsi görüşüm, eğer diğer e, etmenler sabit kalırsa, başka bir faktör olmazsa. Tabi burada Amerikan Merkez Bankası faiz düşürürse de Japonya yine değer kazanacaktır mutlaka. E, bu döngünün sonuna mı geldik, gelmedik mi? Bunu incelememiz lazım. Bu ticareti yapan adam, arkadaşlar da varsa buna dikkat etsinler. Birkaç ay boyunca bu Japon e, ticaret e, dengesi artıya geçerse ve artı devam ederse böyle, bu Japon yeninin değer kazanacağı manasına gelecektir. Aynı zamanda faizi de artırırsa Amerika Birleşik Devletleri, bu ikisi de üst üste binerse e, ciddi oranda Japon yeni değer kazanabilir. Yani şu anda Japon yeniyle borçlanılmaması lazım. Borçların kapatılması lazım. Benim şahsi görüşüm. E, yatırım için de düşünülmesi lazım Japon yeninin. Vadesine göre tabii. Yani bir haftada iki haftada ne olacağını bilemeyiz ama eğer bu ticaret dengesi artıya geçerse Japonya'da ve uzun süre bu artıda devam ederse e, bu değer kazanacağı manasına gelir Japon yeninin. Başka bir konu, eğer Japon yeni değer kazanacaksa insanlar, e, Japon yeniyle borçlanmış insanlar bu kredilerini kapatmak isteyeceklerdir. Bu da ciddi bir para çıkışı demektir. Hangi ülkelerde bu Japon e, yeniyle borçlanarak Japon yatırım yapılmış, hangi currency'lerle, bunu ben bulamadım. By currency by country diye arattım. E, bulamadım. Gelişmemiş ülkelerin hangisinde var bu? Bunu da bulamadım. Yani buna e, bakmak lazım. Bizim ülkemiz için de böyle bir e, risk olabilir. Birileri Japon yeniyle gelip e, borç alıp gelip Türkiye'de işte Eurobond almış olabilir. Türk lirası faizine yatırmış olabilir. E, bu tip insanlar eğer Japon yeninin artık e, değer kaybetmesi bitmiştir deyip Japon yeni kredilerini kapatmak isterlerse e, yüklü para çıkışı olacaktır.